Evet, merhaba. Eski sevgilisini geri kazanmak isteyen, başarılı bir iş adamı, iş kadını, Avrupa'da yaşayan ve Amerika'da da olabilir. Başarılı iş adamı, iş kadını, eee, kariyer sahibi arkadaşım. Öncelikle ilgine teşekkür ediyorum ve bugün sana gerçekten çok önemli bir açıklamada bulunmak istiyorum. Bu açıklama senin şu andaki zihnini açacak, eski sevgilini geri kazanma noktasında e, gerçekten ciddi anlamda ilerlemeni sağlayacak. Dolayısıyla lütfen bu videoyu sonuna kadar izle ve e, buna geçmeden önce de beğen butonuna bas, notification butonuna bas ve kanalıma abone ol. Bu şekilde eski sevgilini gerçekten en hızlı, en garantili şekilde geri kazanabilirsin sevgili arkadaşım. Evet, çaresiz hissediyorsun ve bu senin en büyük şu andaki sıkıntın. Belki hayatta hiç başka bir şeyde bu kadar çaresiz hissetmemiştin. Çünkü çok başarılı bir insansın, kariyer sahibi bir insansın, Avrupa'da yaşıyorsun, yani Batı'da yaşıyorsun ve dolayısıyla bu kadar kötü hissettiğini, bu kadar çaresiz hissettiğini belki bugüne kadar hiç görmedin, hiç başına gelmedi. Dolayısıyla şimdi bugün sana ben bu çaresizliğin nasıl bir şey olduğunu, neden doğru bir şey olmadığını ve eğer şu andan itibaren benim dediklerimi gerçekten ciddiye alıp e, uygulamaya başlarsan buradan çıkabileceğini sana anlatacağım. Çünkü e, çaresiz hissetmek bir hissiyattır, bir duygudur ve ne düşündüğünle alakalıdır, ne olduğunla alakalı değildir. Olan şeyi eğer doğru tespit edebilirsen, doğru yorumlayabilirsen o zaman çaresiz hissetmene gerek kalmaz. Şimdi şöyle söyleyelim, sen ee, diyelim ki hayatında hmm, şu aşamada kendinin göremiyorsun. Kendine bir duygusal körlük içinde, kendi olayına duygusal bir körlük içinde bakıyorsun. Ve bu bakış açısı içinde de birçok şeyler düşünüyorsun, yorumlar katıyorsun. Ya bizden bir daha olmayacak mı? Böyle bir ilişki yaşayamayacak mıyım? İşte artık yaşım da ilerledi, belirli bir noktaya geldim. Bu saatten sonra artık kimseyi onun gibi sevemem. Ben yalnız mı kalacağım ömür boyu gibi sorular soruyorsun. Düşünceler düşünüyorsun. Bunları düşündükçe, tamam mı? İşte işin sırrı da tam burada. Bunları düşündükçe eski sevgiliyi geri kazanmak mümkün değil. Bu çaresizlikten çıkmak mümkün değil. Eski sevgiliyi geri kazanmak çaresizlikten çıkmakla alakalı bir şey. Sen eğer çaresiz düşünmekten, çaresiz hissetmekten çıkarsan o zaman eski sevgilini geri kazanabilirsin. Olay da bu. Sen ama çaresiz hissetmeye devam edersen, ki bu senin elinde olan bir şey, mecbur değilsin çaresiz hissetmeye. Çünkü dediğim gibi olayı nasıl yorumladığınla alakalı bir mevzu. Ve eğer sen şu andan itibaren bu çaresiz hissetmeyi durdurursan, bunu da yapmanın yolu belirli bir süreç içinde, eski sevgilinle iletişimi kestin diyelim, o süreç içinde olaylara bilimsel bakmak. Yani e, kişisel değil, e, gerçekten objektif ve bilimsel bakmak. Bilimsel bakmaya başladığında bu çaresizliğin olmadığını, bir illüzyon olduğunu görüyorsun. Yani çaresizlik diye bir şey yok. Her zaman bir şeyler yapabilirsin. Yani onu geri kazanmakla ilgili, ciddi manada bu durumdan kurtulmakla ilgili her zaman bir şeyler yapabilirsin. Dolayısıyla bu yapabileceğin şeyler ve yapacağın şeyler seni eski sevgilinle ilgili ciddi manada ilerletecektir. O yüzden e, çaresiz hissetmenin hiçbir şekilde sana faydası yok. Yani anlatmaya çalıştığım çok önemli, olmazsa olmaz bir şey senin olaya objektif ve bilimsel bakmanla alakalı ve bu çaresizliği bu şekilde gidermenle alakalı. Çaresizlik dediğim gibi bir hissiyat, sadece çaresiz hissediyorsun şu anda ve düşündüklerinden dolayı, ama düşündüklerinin bilimsellikle bir alakası yok yüzde doksan dokuz şu anda. Ha diyeceksin ki ya ama o beni terk etti, bu dedikleriniz bana ne fayda sağlayacak ki? Seni terk etmiş olabilir. Ama sen o terk edilişe nasıl bir tepki veriyorsun? Yani o verdiğin tepki seninle alakalı. Senin olaya objektif bakabiliyor musun, bakamıyor musun? Seninle alakalı bir mevzu. Eğer olaya objektif ve bilimsel bakarsan o zaman ona öyle bir tepki verirsin ki seni terk ettiğinden dolayı pişman olmaya başlar. Olay burada başlıyor ve burada bitiyor sevgili arkadaşım. O yüzden sen ince ruhlu, hassas ve gerçekten ilişki insanısın, bir aile kurmak isteyen, bir çoluk çocuğa karışmak isteyen bir insansın ve bundan sonra da hayatında gerçekten yüksek kaliteli ilişki yaşamak istiyorsun. Ve bunu yapmak istiyorsan ve sezgisel de bir insansın, sezgilerine ve iç dünyan çok zengin, hassas ve gerçekten aslında mükemmel bir insansın. O yüzden senin şu andan itibaren yapman gereken şey kendin, kendi içinde, iç dünyana bakmak, objektif olmak ve olayı gerçekten çözebilmek. Evet, şu anda bunu ana hatlarıyla sana anlatmış bulunuyorum ama bu konuyu ciddi anlamda ele almak istiyorum ve değişmek, dönüşmek istiyorum diyorsan ve benim de çalışmamın farkı bu. Ben sana bilgi vermiyorum. Ben sana gerçekten değişimi vaat ediyorum. Gerçekten değişeceğini ve dönüşmeyi, eski sevgiliyi geri kazandırıcı bir insan olmayı, eski sevgiliyi geri kazanabilen bir insan olmayı vaat ediyorum.
Yani bilgi her yerde var. Her yerde bulabilirsin ama bunu uygulayabilmek, kendini dönüştürebilmek önemli olan. Benim çalışmamda da gerçek ciddi bir değişim ve dönüşüm var diyorum. Ücretsiz bir seanslık bir görüşme için bu videonun altındaki linke tıklayarak bana şu anda yaz. Seninle e, eski sevgilini geri kazanma noktasında konuşalım. E, başarılı iş insanı, iş kadını, kariyer insanı ve Avrupa'da veya işte Amerika'da, Batı'da yaşayan insan olarak sana ben yardımcı olmak istiyorum. Çünkü ben de Almanya'da yaşıyorum ve sana yüzde yüz yardım edebileceğimi düşünüyorum. Bunu da söyledikten sonra başka videoda görüşmek üzere. Ee, ve ücretsiz görüşmede görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş, kendine iyi bak arkadaşım.